Merhaba gençler, kazanım 2, birinci soru. 3 farklı ayrıtının uzunluğu 3, 4 ve 6 cm olan dikdörtgenler prizması için aşağıdaki soruları yanıtlayalım. A seçeneğinde prizmanın en büyük yüzeyinin alanı soruluyor. Şimdi prizmanın en büyük yüzeyinin alanı ne olacaktır? En büyük yüzeyi, şimdi 6 tane yüzeyi var. İkişer ikişer birbirine eşit. Yani 3 tane yüzeyden bahsediyoruz. Birisi 3 çarpı 4, birisi 4 çarpı 6, bir tanesi de 3 çarpı 6. Bunlardan en büyüğü 4 çarpı 6'dır. Yani 24 olur. B seçeneğine gelecek olursak prizmanın yüzey alanını bulunuz diyor. Yüzey alanımız bu çarpımlardan ikişer tane olacak. 2 çarpı 3 çarpı 4, 4 çarpı 6 ve 3 çarpı 6. Bu da 108 olarak bulunur. C seçeneğine baktığımızda prizmanın hacmi. Hacmimiz neydi? Bütün ayrıtlarının çarpımıydı. A çarpı B çarpı C idi. Buradan da sonuç 3 çarpı 4 çarpı 6'dan 72 santimetre küp olarak bulunur. Bunlar da santimetre kare. Evet. Evet, bu sorumuzda da 3 farklı yüzeyin alanları verilmiş. Şimdi 3 farklı yüzeyin alanları verildiğine göre A, B, C kenarlarının çarpımlarıyla bu alanları özdeşleştirirsek A çarpı B 42 olsun. A çarpı C 48 olsun. Ve B çarpı C de 56 olsun. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda, taraf tarafa oranladığımızda A'nın 6 olduğu sonucuna, B'nin de 7, C'nin de 8 olduğu sonucuna varırız. Bize zaten neyi soruyor burada? 3 farklı ayrıtının toplamı soruluyor. A artı B artı C soruluyordu. A artı B artı C de 6 artı 7 artı 8'den 21 olarak bulunur. Yani cevabımız C seçeneğidir.
Bu sorumuzda da bize cismin hacmi soruluyor. Verilen cismin hacmi. Şuna 1, buna da 2 dersek birinci parçanın hacmi ne olacaktır? 5 çarpı 7 çarpı 8. İkinci parçanın hacmi de 5 çarpı 6 çarpı 4 olacaktır. Bunları toplarsak ne olur sonuç? 400 santimetre küp olarak bulunur. Hoşça kalın.